Merhaba spor severler, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere dumbbell chest press hareketi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu hareketi yapmak için 2 adet dumbbell'a ihtiyacım var. Evde nasıl yaparız? Metin üzerinde göstereceğim. Daha verimli nasıl yapabiliriz? Step bank'in üstünde göstereceğim ve spor salonunda nasıl yapabiliriz? Bunu tarif edeceğim. Öncelikle 2 adet dumbbell'ımızı alalım. Metin üzerine sırt üstü uzanalım. Yes. Dumbbell'ı göğsümüz hizasında kaldıralım. Ve yine göğsümüz hizasında yavaş ve kontrollü bir şekilde indirelim. Kaldıralım. İndiriş sırasında göğüs hizanızda indirin ve dirseğinizi yavaşça yere değdirip yine kontrollü bir şekilde göğsünüz hizasında kaldırın. Kaldırma sırasında dumbbell'ları birbirine çarptırmayın. Kontrollü bir şekilde indir ve kaldır. Göğüslerin hizasında indir ve kaldır. Şimdi bu hareketi nasıl daha verimli hale getirebilirim? Bu sorunun cevabı bu hareketi bir yükselti üzerinde yapmaktır. Bir tabure, bir sehpa, bir sandalye veya bir step bank. Şimdi bu hareketi step bank üzerinde göstereceğim. Step bank'in üzerine yine sırt üstü uzanıyoruz. Dumbbell'ları alalım. Aynı şekilde göğsümüz üzerindeyiz ve göğsümüzün hizasına dumbbell'ları yere indirip kaldıralım. Aynı şeyi yapıyorum. Nasıl oluyor da daha etkili oluyor? Çünkü dirseğiniz gövdenizden daha aşağıya inebiliyor. Fakat metin üzerindeyken sadece gövdeniz kadar inebiliyordu. Fakat şimdi gövdenizden daha aşağıya inebiliyor. Bu da hareketin verimini arttırıyor. Şimdi tekrar edelim. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Göğsün hizasında, bunu unutma. Kaldır, indir. Peki ya spor salonunda? Eğer spor salonuna gidiyorsanız ve chest press hareketi yapacaksanız ilk yapacağınız şey makineden başlamak. Sonrasında barbell chest press. Çünkü barbell chest press yapmak dumbbell chest press yapmaktan daha kolaydır. Niye? Çünkü tek tek dumbbell'ları tutmak vücudun denge balans sistemi için daha zordur. Bu noktada barbell sizin için daha iyi bir seçenek olacaktır. Dumbbell chest press spor salonları için bench üzerinde ve barbell ile yapılmalıdır. Şimdi size bu hareketin 3 seviyesinde gösterdim. İşte bu şekilde bu hareketi tekrar edebilirsiniz.